Aa kadın.
Ablacığım sen uranyum mu kemirdin? Bu tip ne lan?
Diyorsun hiç anlamıyorum.
Ya yapalım şunların yuvasını, biz de bu işten ne amanım.
Ne?
Ne amanım.
Ne?
Ne amanım.
Kırmızı mum. Kırmızı mum yani. Allah Allah. Ne diyorsun oğlum anlamıyorum.
Nemalananım diyor.
Aynen böyle bir şey. Anne ben her şeyin farkındayım tamam mı? Altı ayda büyüdüm ben tamam mı? Her şeyin farkındayım. Yiğit Efe'yi benden daha çok seviyorsunuz.
Ne?
Yiğit Efe'yi benden daha çok seviyorsunuz.
Yemin ediyorum ikiniz ayrı bir cinssiniz.
Gitme. Ay bu ne bu kaka? Kim vermiş bunu bana? Attım, attım. Gel. Gel buraya anneannesinin bir tanesi gel. Gel buraya. Anneannesinin.
Beni bu evde en çok anlayan kadın.
Ay seni yere. Bak ne aldım sana.
Baba bak anneannem çikolata almış.
Dur sürme lan onu bana, sürme onu. Sürme onu bana.
Erimiş bu anneanne.
He sıcak.
Sen kadın mısın?
Evet.
Sen kimsin?
Ben de aşkın.
Ben de Yaprak.
Yaprağım.
Allah versin kardeşim, hadi.
Al, al beni.
Ne alması ya? Kim bu yanındaki?
Ben Aytek.
Aytek mi? O ne lan sucuk markası gibi?
Aa oğlum ne yapıyorsun? Eşek. Aa, yapma oğlum.
Selamünaleyküm.
Sen kimsin?
Dayı.
He?
Dayı.
Ayı?
Ayı deme. Dayı, dayı.
Dayı, ne istiyorsun?
Nereye götürüyorsun?
Benim mağaraya gideceğiz.
Anasının babasının haberi var mı?
Benim annem babam bir dinozor kazasında öldüler.
Senin annenin babanın haberi var mı?
Benim babam konuşamaz. Maymun.
Babana çekmiş yine.
Onu bunu boş ver de az önce Caner'le Elmas'ın yıkılan yuvasını benim için taşıdığın yüzükle mi yaptın?
Baktım ben aşktan ne manam anlamıyorum. Bari dedim arkadaşlarım ne manam anlamsın.
Ne biliyorsun, belki biz de ne manam anlarız.
Bu kelimeyi kullanmasak mı be gülüm?
Ay evet olur. E bir çay içelim o zaman.
Eve mi geleyim?
Bas geri. Ben çantamı alıp geliyorum.
Öyle mi diyorsun? Çay mı diyorsun? Allah!
Öyle insanlar mıyız?
Evet oğlum, biz öyle insanlarız. Bak bak. Vay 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 vay. Hangi çekilişi kazandım da ikili ikramiye çıktı. Vay vay vay.
Gel la buraya. Gel. Ne dedin lan az önce sen?
Vay vay vay. Hangi çekilişi kazandım da ikili ikramiye çıktı.
Bana bak koçum. Ben piyango gibiyimdir. Kime vuracağım belli olmaz.
Bir dakika bir dakika ya. Arkadaş gelince derken?
Sen söyle.
Hayır sen söyle.
Yok sen söyle.
Hayır sen.
O zaman sen söyle.
Ne söyleyeyim?
Çığır bir şeyler.
Aman aman. Manyak mısın oğlum? Kim geliyor? Söylesene ya.
Seni yemeğe çıkarayım mı?
Çıkar.
Ah!
Ne kadar kabasın.
Ha bu olmadı lan.
Hmm.
Ah!
Ah! E sen niye diz çöktün? Bir şey mi söyleyeceksin?
Ha bir şey mi söylemem lazım?
Hmm. Niye çıkardın o zaman beni buraya?
Kadın bana bir şey attı. Ben de bir şey atayım. Yok bu değil.
Biraz kendini versen.
Ah. Ah.
Bu ne?
Tek taş.
Ah. Evet, evet, evet.
Bunu kendin taşıyacaksın ama ben taşımam.
Tamam, hiç merak etme.
Nereye bak, şarampole yuvarlan. Bir bunu kurtarabildik.
Aman Allah'ım.
Al işte patladık oğlum ya.
Bu ne güzellik. Merhaba, Pamir ben.
Armeyin.
Aha, elleriniz ne kadar kuvvetli. Sağ eliniz bir daha kuvvetli.
Serbi bu arada senin tam adın neydi oğlum?
Serbülent abi.
Serbülent mi? Adım batsın lan. O nasıl isim oğlum? Serbi iyiymiş.
Tankut erkek arkadaşım. Hayatım bunlar da üniversiteden arkadaşlarım. Murat, Kamil, Zehra. Evet, memnun olduk. Buyurun ayakta kalmayalım. Şöyle oturalım.
Dayı rica ederim. İlgi görmeye kendi kültüründe herhalde onu söylüyor ya sana.
Alışsın, alışsın. <laughs> Daha çok görecek.
Ne oluyor lan?
Oğlum idare et lan.
Sor bakayım bu gece boş muymuş?
Bu gece olmaz, maç var birader. Hele bir kardeş de bakayım.
Kardeş.
Ne?
Kardeş.
Senin konuşman bayağı bozuk la. Sende şive var oğlum.
Ben de.
Aynen oğlum, sen ağız yapıyorsun.
Ben yapıyorum.
Aynen, hemen abin gibi İstanbul şivesine yaklaşman lazım.
İstanbul.
Tabii tabii.
Ankara'yla bir alakası yok.
Ne Ankara'sı la?
Tankut bu arada Kamil benim eski şeyim.
Evet, eski şeyi.
Neyi? Manita.
Hı.
Hayatım sen benden önce hayır için mi manitacılık yapıyordun? Bu ne ya?
Laf mı soktu abi?
Hiç öyle düşünme.
Ay Kamil bu.
Ama
Manitası var mıymış sorsan?
Var, var, var. Var, var, var. var.
Hiç problem değil, benim de var. <laughs> Sıkıntı yok. Ona de ki, bu gece seni kıtlayacakmış de.
Ne yapıyorsun lan sen?
Hakikaten ne yapıyorum ben?
Ne yapıyorsun lan, kulağıma üflüyorsun? Kız geçiyor la. Semra teyze bayağı seni büyük kızı yapmış oğlum. Senin sevgilin de olmadı tabii.
Yo oldu.
Ya.
Senin oldu mu?
Konumuza geçelim.
Unutmuşuzdur zaten değil mi?
Seni mi?
He.
Ben mi? Ya. Öyle bir unuttum ki hem de nasıl unuttum ya. Hatta o kadar unuttum ki geçen gün kendime dedim sen neyi unuttun diye. Ama unutmuşum ya, cevap veremiyorum. Öyle bir şey yani. Hatta sen girerken dedim bu kim ya? Kim ya bu dedim. Bir dakika bu kim ya dedim. Unuttun mu dediler. Unuttun mu? Ebe hayırsız. Nasıl unuttun? Sen ağır saçmalıyorum, yardım edin.
İnsanlar ya. Demek ki neymiş? Demek ki neymiş? Konuşmayacak. Bunu konuşturmayacağız.
Aynen abi. Sessiz kaldığın zaman problem yok.
Ya.
Ay inanmıyorum. Kız sen erkek misin? Ay yeni mankenimiz erkekmiş. İnanmıyorum.
Hayır, hayır. Yeni mankenimiz erkek değil. Bir efsane.
Ay gerçekten.
Şimdi efsane mi olduk lan? Dürrük. Başına gelebilecek bir şey değil yani. En nihayet...
Kamil ben seni görmeyi beklemiyordum açıkçası burada.
Evet. Sürpriz.
Ee, biz e, Kamil ben Zehra... Kamil benim merhaba. Evet. Sağ ol, teşekkür ederim. Unutuyorum hani. Murat ben Zehra oturuyorduk böyle medeni medeni. Dedik ki ne yaparız da dedik, daha fazla dedik medeni oluruz dedik. Saçmalamaya devam edelim.
Bu değil.
Vay be, biz kardeşimizi teselli edelim, o da bizim eksiklerimizle dalga geçsin. Vay be.
Oğlum ben iyi değilim lan.
Onu anladık.
Üzdüm mü seni? Kanka özür dilerim ya. Affet oğlum beni. Kırdım değil mi seni?
Bu kırdığın kalp ananın porselen takımı değil yalnız.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bu kız bir tek ben baktığımda mı sana bakmıyor?
Tamam bak, şimdi ne yapacağız biliyor musun? Ben bak dediğimde bak ama tamam mı? Üç dediğimde bak. Bak! Gördün mü?
Abi kızın aklı çıktı, korkudan baktı kız.
Ya ama şimdi şöyle bir gerçek var. Ya Buse ile tanıştıktan sonra işim, gücüm, her şeyim Buse oldu. Ya bir de hayatım şimdi arkadaşlar yabancı değil. Ben sürprizi patlatmak istiyorum mümkünse.
Hayır.
Yapacağım.
Hayır. Ya ben yaptım.
Dur. Hazır mıyız abi? Kamil hazır mısın? Evleniyoruz.
Oo! Allah bir yaz. Sen e, evliliğe karşıydın mı? Biz bu yüzden ayrıldık mı? La ben zaten sana ne bakacağım la? Sokak lambası gibisin. Kime yandığın belli değil la.
Terbiyesiz.
La yürü git maymun.
Barbaros aşkım gel.
Kim arkadaşlar hayatım?
Yani yenge sen diyorsun ki Türkiye'de... Sen diyorsun ki Türkiye'de saç ekimi çok ucuz öyle mi? Ya Habibi el kel kel velelur hel hel.
Maşallah maşallah.
Ya ya.
Belayı yerle.
Ayvah ayvah. Ne diyor la bu?
Abi Arapça biliyor galiba.
Olsun taviz vermeyelim.
E, dilin, aşkım dilini.
Hayatım hadi gidelim.
Hemen gidelim.
Velle hüle dedim Arapça sandı sana.
Evet anladım.